Düzce'de her yıl çok sayıda yerli ve yabancı turistin uğrak mekanı olan Fakıllı Mağarası, doğal oluşumlarıyla ziyaretçilerin uğrak noktası haline geldi. Görenlerin hayran kaldığı mağaradaki nemli havanın astım ve nefes darlığına iyi geldiğine inanılıyor. Akçakoca ilçesinde bulunan Fakıllı Mağarası ziyaretçilerini kendisine hayran bırakıyor. Yaklaşık üç milyon yıllık tarihe sahip yaklaşık üç milyon yıllık tarihe sahip olduğu tahmin edilen mağarayı gezi amaçlı gelenlerin yanı sıra nefes darlığı, astım ve bronşit gibi hastalıklara iyi geldiğini düşünen kişiler de ziyaret ediyor.
Hayvan şekilleri var. E, kristal oda var. E, bir de beyaz oda var. Beyaz oda böyle ışık, ışığı beyaz böyle. Beyaz odanın. Bir de böyle işte e, nasıl desem taşlar falan var öyle. Kristal odada e, iki tane rengi var. Bir yeşil, bir de şey işte mavi. E, ha, e, at var, fil var, e, peri bacaları falan var. Onlarda sütunlar falan var. Oturma yerleri var. E, on, onlar işte fotoğraf çek, çekiliniyorlar.
Tamam. E, bulunduğu köyden ismini alan bu mağaranın e, gezilebilen alanı sadece üç yüz elli metre ama normal uzunluğu yani genişliği ise bin beş yüz metre. Doğal özellikler taşıyan bu mağaranın içinde galeriler, dikitler, sarkıtlar ve doğal yani doğal olan taşlar bulunuyor. Bizim beyaz oda dediğimiz bir yer var. Bu beyaz odanın tavanı e, damla taşlarla dolu. Yani damla taşlardan mağaranın içinde yani beyaz odada Çok olarak bulabilirsiniz. Evet, bu mağaranın e, havasının şöyle bir özelliği var. Bronşit ve astım hastalığına iyi geldiği söyleniyor. Ve bu mağaranın bu köyde üç milyon yıldan önce beri, yani üç milyon yıldan beri olduğu söyleniyor. Önümüzdeki günlerde sıcaklık seviyesi artacak. Bu serinlemek isteyenleri mağaramıza bekleriz. Çünkü mağaramız yaz kış aynı serinlikte kalıyor ve mağaramızın serinliği hiç değişmiyor. Yani aynı. Mağaranın e, serinlik derecesi beş ila on derece arasında değişiyor farklı noktalarda.